İlkokul yıllarında öğretmeninin tavsiyesi üzerine mesleğe başlayan 68 yaşındaki Zeki Tuğyan, ahşap yakma sanatında 56 yılı geride bıraktı. 56 yıldır mesleğini devam ettirmesine rağmen hala usta olmadığını söyleyen Tuğyan, sanatıyla alakalı her konuda kendini geliştirmek için yaşını aldırmadan kurslara gidiyor.
Usta oldum diyemem. Çünkü usta oldum dersem iş bitmiştir. Zirveye varmışımdır. Daha öğrenecek çok şeyim var.
Gençlik yıllarını anlatırken gözleri dolan Tuğyan, ustasının 3 yıl önce vefat ettiğini ve şimdiye kadar öğrendiği her şeyi ona borçlu olduğunu söyledi.
İlkokul çağlarında, yaz tatillerinde genelde bu işi yapıyorduk. Ben 12 yaşında, kardeşim 10 yaşında işe başladık. Kendimizle, daha doğrusu ustamla 53 yıl birlikte vakit geçirdik. İkinci bir ustam olmadı. Şimdi geçenlerde <clears throat> bir arkadaşımızın röportajında keşke ustam olsaydı da soracağım bir şeyler olsaydı dedi.
Aynı zamanda öğrencilere ders verdiğini belirten Tuğyan, gençlerin çok sabırsız olduğunu ifade etti.
Bizim işte ilk önce sabır çok önemli. Şimdi gençlere de tabii tavsiyem olacak bu arada. Geliyor mesela öğrencilerimiz. İlkokuldaki öğretmen nasıl çizgiyle yazmayı, okumayı öğretmeye başladıysa bizimki de aynı şekilde önce çizgiyle başlarız. Apalamadan yürümeye kalkıyorlar.